Çık dışarı. Sen beni Beyazıt'la evlendirdin. Şirkete sokmam, eve sokmam dedin. Sen bu iş için beni sevdiğim adamdan ayırdın baba. Sen benim hayatımı değiştirdin. Baba senin benimle derdin ne? Ne istiyorsun benden baba? Senin benimle derdin ne?
Vezir. Abi.
Baba hatırla. Hatırla. Aileni korumak için gerekirse günah işleyeceksin Derya. Ailen için savaşacaksın kızım. Bana bunları sen öğrettin. Sen korkunç hatalar yaptın. Ben ailemi korudum. Sen şimdi bana neyin cezasını kesiyorsun? Sakın. Sakın ona dokunma.
Veliaht yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.